Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Muaz. Bugün sizlerle beraber en gerçekçi Herobrine modunu tanıtacağım sizlere ve gerçek de olabilir hatta, bilmiyorum. Biliyorsunuz ki eski bir günlerde, eski zamanlarda Mojang öyle bir sürüm yapmış ki Herobrine gerçekti ama kaldırmışlardı. Yani bakın, Netherite set falan alıyorum çünkü şu an yani ne alayım, yani yine aslında sizi mahvediyor. Aslında o kadar hiçbir şey gerek yok diyebilirim. Ben şimdi totem eşyaları alıyorum. Bakın ama bunu göstermeden önce hemen altta Muhammed Muaz TV kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi artık beni bir 1000 abone yapalım ya. 1000 abone olarak be. Muhammed Muaz TV 1000 abone olsun artık ki. Hadi. Şimdi size moddaki yani biraz kafanızı karıştıracak şeyi göstereceğim. Herobrine laneti aktivatörü. Bu bayağı bir değişik item. Ben bunu ilk başta nasıl yapıldığını bilmiyordum. Şimdi öğrendim. Ve artık benim kolayıma geliyor. Yani dur bakayım, yanlış item falan almadık değil mi? Son bir tane eşya mı kaldı? Evet öyle. Tamam. Şimdi yani biraz ürkütücü olacak. Yani bayağı ürkütücü. Çünkü şu an yani gerçek Herobrine bile olabilir. Chat'e yazı yazabiliyor. Chat'e bozabiliyor. Ondan sonra şey bile yapabiliyor. Işınlanıyor, bulanık verebiliyor. Üç özellik verebiliyor bana. Adam valla elmas kılıcı var. Işınlanıp kaçıp geliyor yanıma arkadaşlar. Tüneller var ya hani. 4'te 4'lük. 2'de 2'lik mi ne? Şimdi buraya böyle yapıyorsunuz. Ben şimdi totemi oluşturuyorum ama biraz tırsa tırsa yapıyorum. Bunu da size söylüyorum çünkü Herobrine ne kadar güçlü biri olduğunu biliyorsunuz. Ses falan çıkartıyor. Sesler ürkütücü olduğu için sizin korkmanızı istemediğim için. Evet. Şimdi Herobrine gelecek. Bakın ağaçların yaprakları yok olacak. Evet oldu. Ne oluyor? Ha! Arkadaşlar düşündüğümden daha kötü çıktı. Vallahi düşündüğümden daha kötü çıktı. O ne? Az önce oyun errorlandı, gördünüz. Işınlandım sandım. Bana hiç böyle bir şey olmamıştı. Yeni özellik. Vallahi kalpten gideceğim abi, yeter ya. Bu videoyu çekmeyecektim bu arada. Arkadaşlar söyleyeyim. Ya gelir şimdi chat. Aa, F yazdı. F yazdı. F yazdı. F yazdı. Allah. Adam sen gel. Gel. Adam sen gel. Öyle oyunumu bozmakla olmuyor bu işler.
Adam sen gel benimle yüzleş. Benimle yüzleş. Işınlanma Herobrine. Benim her açtığım sunucuda hiç öyle bir şey olmadı. Bakın bayağı tırstım az önce. Ve hemen videoyu durdurup hemen açtım. Yani anında açtım. Anında bu arada. Bir tane oldu açtım. Gelmiyor ama chat'e her anda bir şey yazabilir. Her an. O neydi abi ya? Ben bu arada yerimde duruyorum çünkü hani geleceğinden eminim. Chat'te bu arada bir şey yazarsa hemen abi chat'e yazdı deyin. Ben şu an ekrana bakıyorum çünkü yani bir yandan chat'e bakamam. Chat'i zar zor görürüm yani. Şu an totemdeyim bir anda. Bakın torçlar falan koyuyor. Abi keşke oyun glitchlerini gördünüz mü? Aynı kalkan gibi bir şey oldum. Yani belki de Herobrine'in ekranından gördünüz az önce. Bu arada sunucuya birisini sokmadım. Abilerimin hiçbiri yok. Bir kişisi bile yok. Hadi, hadi Herobrine. Adamsan gel. Adamsan gel. Korktu. Korktu. Korktu abi. Bu arada ben hareket bile etmeyeceğim ki yani. Sadece şöyle totemin etrafında dönürüm ben. Var ya oyunu mahvetti, mahvetti. Torçu kırdı. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça